Merhabalar dostlar, 28 Mayıs 2024 10.35 geçe kamu aydınlatma platformuna Alves Kablo Sanayi ve Ticaret AŞ'den özel durum açıklaması geldi. Hisse için oldukça güzel haber ama bugün tabii ki hisse ekside kapattı. O bizim için biraz sıkıntı. Şubat'ta halka arz olmuştu Alves Kablo. Onlara bilginiz olsun. Yeni yatırım duyurusu. Peki bu yeni yatırım duyurusu bizim için ne ifade ediyor? Şöyle bakalım. 18 Nisan 2024 tarihinde duyurusunu yaptığımız bakır ergitme tesisi yatırımı ek ve entegre olacak şekilde yatırım teşvik belgesi kapsamında 2 milyon Amerikan doları tutan makine alım anlaşması imzalanmıştır. Söz konusu yatırım ile katma değeri bakır filmanişe, ne demekse filmaşine göre daha yüksek olan trafo ve panolarda kullanılan bakırlama ve bakır çubuk üretilmesi planlanmaktadır. Bu yatırımın önümüzdeki yılın başlarına faaliyete geçmesi planlanmakta olup hasılata asgari 27 milyon 500 bin Amerikan doları artı KDV katkı yapacağı öngörülmektedir diyor. Şimdi doların 32 lira 19 kuruş olduğunu varsayarsak 27,5 milyonluk arkadaşlar hasılat demek Türk lirası olarak da 885 milyon 225 bin Türk lirası yapıyor. Çok ciddi bir rakam. Tabii ki hisse için arkadaşlar haber önceden satın alınmış gibi de gözükebilir ama baktığımız zaman hissede bir düşüş var. Yani haber aslında çok da ciddi bir tepki göstermemiş. Hayırlısı bakalım artık nereye kadar arz fiyatına döner mi <laughs> dönmez mi? Ki arz fiyatı arkadaşlar yanlış hatırlamıyorsam 30 liralara yakın bir rakam, şu anda 44 lira karşımıza çıkıyor. Hatta halka arz fiyatını ben size söyleyeyim arkadaşlar kabaca kaç lira olduğunu biraz bekleteceğim. Hoppa. Baktığımız zaman arkadaşlar 19 lira gibi bir rakam arkadaşlar halka arz fiyatı. O da bizim için biraz sıkıntı, inşallah oralara gelmez. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.